Yoktur. Su bulursa bir yer yeşerir. Evet, musonlar sebebiyle Hindistan, musonlar sayesinde Hindistan bol su buluyor ve yeşeriyor. Ama aynı sıcaklık rancında, aralığında bulunan Arabistan'da bu böyle değil. Sudan'da su yok. Bu böyle değil arkadaşlar. Evet, aynı şekilde kuzeye doğru gittikçe bakın biz soğuğun sıcaklık ortalamasının gittikçe düştüğünü görüyoruz. Burada şu mavi olan, koyu mavi olan bölgeler çok soğuk. Ondan sonraki açık maviye doğru gittikçe biraz biraz yaşanabilir hale geliyor. Bakın Moskova en açık yaklaşık, evet, en açık mavide bulunuyor. Moskova etrafında insanlar yaşayabiliyor. Ama Moskova'dan kuzeye doğru gittikçe mavinin rengi koyulaşıyor gördüğümüz gibi burada ve yaşamak daha da zorlaşıyor. En çok nasıl bu haritada gördüğümüz yeşil olan yeşerme ölçüsünde oralarda hayat var, oralar güzel. Türkiye'mizin tabii ki Avrupa'nın güney kesimlerinin bu daha çok yeşil bölgede yer alması, aynı şekilde Çin'in, ana Çin'in, Japonya'nın güneyinin ve Kore'nin bu yaşanabilir bölgede yer alması dikkat çekici. Kuzeydeki daha soğuk, soğuk diyebileceğimiz yerler içinde. Evet, ülkemiz gerçekten güzel bir konumda, güzel bir iklimde bulunuyor. Evet, bunları ben sizlerin özellikle çalıştığınız konularda daha ayrıntılı bakmanızı bekliyorum. Bakın, daha ayrıntılı bölgesel haritalar var. Her yerde bunları bulabilirsiniz. Yıllık sıcaklık aralığına kadar incelediğiniz bölgenin. Ama azami işte sıcaklıklara kadar, yazın gündüz ne kadara iner, gece ne kadar olur, kışın gündüz ve gece sıcaklık farkları ne kadardır? Bunları veren, çok ayrıntılı veren ve tarihi olarak veren veriler var arkadaşlar. Çalışmalarımızı yaparken bunları incelememiz gerekiyor. Burada biraz daha kuzeyden, daha küresel ölçekten bakıyoruz. Ha diyebilirsiniz, ona da dikkat edin arkadaşlar lütfen. Bakın, Baltık etrafını bir önceki haritada da görüyoruz. Baltık etrafı, İsveç'in güneyi bizim Bulgaristan gibi, Romanya gibi aynı havaya sahip gözüküyor. İngiltere'de öyle. Bu oraların sıcak olduğu anlamına gelmiyor ama böyle kutup soğuklarda yok. Evet arkadaşlar, İsveç'in güneyi tarım bölgesidir. Tarım yapılabilen bayağı bir Kuzey tarımının yapıldığı bölgelerdir. Neden bu böyle? Doğa Avrupa'yı gerçekten sevmiş, Avrupa'yı koruyor. Avrupa'nın büyük bir kısmı sadece Norveç'in, İsveç'in kuzey yarıları kısımları, Finlandiya'nın büyük bir kısmı hariç olmak üzere Avrupa'nın büyük bir kısmı yaşanabilir, iyi yaşanabilir yerler olarak gözüküyor. Arkadaşlar, Gulf Stream, sıcak su akıntısı, Karayipler bölgesinden, Orta Amerika'daki körfezden gelen o sıcak su, ekvatordan gelen sıcak su akıntısı kuzeye doğru gelir. İngiltere ile Fransa arasından geçer. Bir kolu da Kuzey Buz Denizi'ne İzlanda ile İngiltere arasından geçer ama artık Kuzey Denizi'nde kaybolur gider. Fakat öbür kol İngiltere'nin güneyi, Fransa'nın kuzeyi boyunca, Frizya, Danimarka boyunca doğuya doğru ilerler ve Baltık bölgesinin havasını ılımanlaştırır. Burada gördüğümüz şekilde Polonya, daha kuzeydeki olan Polonya, Estonya neden Bulgaristan'la aynı durumda? İşte bu sebeple. Bulgaristan'ın önünde dağlar var. Akdeniz'i kışın Akdeniz soğuduğu zaman o dağlar Bulgaristan'a sıcak hava gelmesini, batıdan gelmesini engelliyor. Fakat beri tarafta Almanya, Polonya düzlük yerler olduğu için arkadaşlar Baltık etrafında, Baltık'ın özellikle güney sahillerinde daha ılıman bir hava biz görüyoruz. Bu işte o Orta Amerika'dan gelen sıcak su akıntısı Gulf Stream sayesindedir. Körfez akıntısı sayesindedir. Ve bu sayede Avrupa'yı daha yaşanabilir bir hale getirmektedir. Beri taraftan da yani yaklaşık Tataristan'a doğru daha işte bir önceki haritada bakar isek, evet daha demin söylemiştim, Tataristan, Başkurdistan falan da dahil olmak üzere. Arkadaşlar, Marmara üzerinden geçip Karadeniz'e açılan Akdeniz iklimi, Azak Denizi'nin iki tarafını, Kırım'ı ve Kuban Havzası'nda içine almak üzere derin etki bırakır. Bakın Kırım, portakalların yetiştiği ve işte Karadeniz'in doğu sahilleri portakalın yetiştiği, çayın yetiştiği güzel yerlerdir. Oradan yukarı doğru dağlar olmadığı için Don Nehri'nin İdil Nehri'ne yaklaştığı hat boyunca oradan İdil'den doğuya doğru, Güney Urallara doğru arkadaşlar burada bir tabii engel olmadığı için, büyük yükseltiler bulunmadığı için Akdeniz'den gelen sıcak dönemde hava buraları ısıtır. Tataristan falan yazın bayağı sıcak olur. Yani bayağı bayağı ummadık kadar, o kadar içerideki bir bölge için umulmadık derecede buralar sıcak olur. Bu da bizim Akdeniz ikliminin Karadeniz üzerinden kuzeye doğru gitmesi. Ha, bizim ancak Marmara üzerinden geçiyor bu. Eğer Anadolu dümdüz olsaydı, Toroslar ve Karadeniz'in kuzeyindeki silsileler olmasaydı, bütün Akdeniz olduğu gibi Kafkasların kuzeyinden Doğu Avrupa'ya, oradan işte Batı Sibirya'ya doğru gidecekti ve bu bölgenin, Güney Ural bölgesinin iklimi günümüzden belki çok daha farklı olacaktı. Ama şu an bile Marmara üzerinden geçen bir Akdeniz havasının ne kadar değiştirdiğini, ta Güney Urallara kadar iklime nasıl tesir ettiğini işte buradaki yapıdan görüyoruz. Demek ki Orta Amerika'dan gelen sıcak su akıntısı Baltık bölgesini, Akdeniz'deki sıcak hava dalgası da Güney Ural'a doğru uzanan Doğu Avrupa'nın o güney kesimlerini, Hazar Denizi'nin, Kafkasların kuzeyindeki sahayı daha ılıman hale getiriyor. Evet, ben arkadaşlar fiziki coğrafya anlatmaktan bir türlü jeopolitik konularına fırsat bulamadım ama coğrafyayı tanımak çok daha önemli. Orada demiştik güney kıyısı boyunca çöller birikiyor. Asya'yı ikiye böldük. Yükseltiler güney ve kuzeyi arasında Asya'yı ikiye ayırıyor. İşte o dağların kuzeyindeki kısmına Orta Asya diyoruz. Orta Asya'nın güneyinde de kah sınır olan kah sınır olmayan dağların hemen dibinde olan çöller var. Çok büyük çöller var. Kızılkum, Karakum, belki Horasan Çölü, Taklamakan Çölü, Gobi Çölü gibi arkadaşlar. Şimdi maalesef Aral bölgesi de çöl oldu daha kuzeydeki. Çok büyük buralarda çöller var. Bunlar ciddi ciddi çöldür. Yani bir Arizona çölü, kovboy filmlerindeki gibi bir çöl değil. Aynen Sahra'daki gibi, Arabistan'daki gibi çok ciddi ölçüde çok az ancak suyun bulunduğu yerlerde, vahalarda yaşam imkanı sunacak kadar bir yerlerin kaldığı, bunun dışında toprağın kumullaştığı maalesef bölgelerdir. Evet, Aral Gölü'ndeki kurumadan bahsetmiştik. O çok büyük bir felaket gerçekten ve hızlı bir şekilde, çünkü geniş bir bölgenin arkadaşlar bu geçim kaynağıydı. İklimin bir ılımanlaştırıcı demeyeyim, daha nemlendirici bir özelliği vardı. Topluyordu yani o güneyden Hint Okyanusu'ndan gelen musonların bıraktığı o son suları alıp kuzeye doğru taşıyor. Orada Aral Gölü bunları topluyordu. Şimdi artık Aral Gölü olmayınca Kazakistan'ın batı kesimindeki çölleşmenin gittikçe ivmelenerek artması muhtemel. Bu yüzden buna ne yapılabilir, nasıl tedbirler alınabilir? Gerçekten can yakıcı bir durum. O kadar güzel bölgelerin. Arkadaşlar güzel bölge diyorum. 1940'lı yıllarda buralarda balıkçı kasabaları vardı. Cengiz Aytmatov yazar romanlarında tarif eder. Balıkçı kasabaları vardı. Buralardan insanlar balık tutarak geçimlerini sağlar idiler. Bugün buralarda evet sadece kumlar var. <coughs> Evet, Orta Asya'nın çölleşmesi çok üzücü. Ha, bu bize bir de şunu gösteriyor arkadaşlar. Tarihi coğrafyanın tarihini de bilmemiz gerekiyor. Tarihi coğrafya değil de coğrafyanın tarihini de bilmemiz gerekiyor. Geçmişte de böyle miydi? Bugün gittik, gezdik, gördük oraları. Ya çöl bulduk, ağaçlık bulduk, dağlık taşlık bulduk. Acaba geçmişte de bu böyle miydi? Bunu hemen hüküm veremeyiz. Evet, çalıştığımız yerlere gidip görmemiz lazım. Büyük ihtimalle o çalıştığımız dönemdeki gibidir. Ama biz yine de coğrafyanın tarihine bir bakalım. Acaba işte 800 sene önce burası nasıldı, neye benziyordu? Yani Ankara Savaşı bahislerinde Osmanlı tarihinden hatırlarsınız eğer hocalarımız dikkat ediyorsa o konuya <coughs> Ankara'daki ormanları, Timur'un fillerini sakladığı ormanlardan bahsediliyor. Bugün Ankara'da arkasında saklambaç oynayabileceğiniz o işte doğal ormanlardan bahsediyorum. Öyle bir orman yok <laughs> maalesef. <coughs> Evet. Arkadaşlar Bozkır'ın o çöllerin hemen arkasında Avrasya'ya has olmayan ama dünyada biricik olan bir bozkır kuşağı uzanır. Bu bozkır kuşağı Mançurya'dan başlar. Altay Dağları ile Tanrı Dağları arasındaki az önce haritaya dönüp bakabilirsiniz. Cungarya Boğazı vardır. O Tanrı Dağları'nın Altay Dağları'na yetişmek üzere olduğu, çok yaklaştığı bir alan var. Onların arasından geçen <coughs> adına Cungarya Boğazı dediğimiz bir boğaz var. Arkadaşlar bu boğazdan Geçer kuşak. Kazakistan'ın kuzeyi boyunca, Aral'ın, Hazar'ın, Karadeniz'in kuzeyi boyunca uzar ve Macar Ovası'na Tuna'nın kuzeyi boyunca giderek Avusturya Alplerine kadar gider. 5000 kilometre boyunca yaklaşık aynı toprağı görürsünüz, aynı yapıyı daha doğrusu görürsünüz. Burada en doğuda değişen nedir arkadaşlar? Diyelim hep aynı günlerde, diyelim 15 Ağustos gününde siz yolculuk ediyorsunuz. Yaklaşık olarak tek fark göreceğiniz otların boyları ve yoğunlukları. Macar, özür dilerim, Moğol bozkırındaysanız daha seyrek otlar, daha kısa boylu, daha cılız otlar göreceksiniz. Cungarya Boğazı'ndan geçip Kazak bozkırlarına girdiğinizde otların nispeten daha iyileştiğini göreceksiniz. Oradan İdil'i geçip Kafkasların kuzeyinden Karadeniz bozkırlarına girdiğinizde daha otların verimli olduğunu, daha gür, daha sık ve daha gür yüksek boylu olduğunu göreceksiniz. Macar Ovası'na girdiğinizde ise tam böyle yaşanacak bir göçebe topluluk için yaşanacak ideal bir arazi bulacaksınız. Hem düz hem verimli, yemyeşil, gür otlakların olduğu bir bölge göreceksiniz. Bu işte yağış farkından ötürü ve nispi ılımanlık dediğim gibi Moğolistan daha soğuk, Kazakistan'ın doğusuna gelince biraz ısınıyor, batısında daha sıcak. İşte Karadeniz kuzeyinde demin Akdeniz'den gelen havadan bahsettim. Evet. Ama bunun dışında göreceğimiz şey bu bozkır kuşağı boyunca işte bu resimde gördüğümüz gibi sanki bir karadan oluşan denizdesiniz. Hiçbir etrafınızda dağ, tepe yok. Bulunan arkadaşlarımız olduysa böyle bir yerde, ki bizim gözlerimiz alışık değildir. Yani Konya'da falan dahi olsak şöyle böyle bir tepe görürüz herhalde. Türkiye'de ve Avrupa'da buna gözümüz pek alışık değildir ama Kazakistan'da arkadaşlar manzara budur. Her tarafa dönersiniz, en ufak bir tepelik yoktur pek çok yerde. Arazinin büyük bir kısmı böyledir. Bir tepelik dahi doğru dürüst yoktur ve güneş ufukta sıfır noktasından batar. Dağların ardından batmaz. Sıfır noktasından batar. Bu farklı bir dünyadır. Dolayısıyla siz ufku görüyorsunuz. Yani birisi geliyor. Görebildiğiniz yer ancak dünyanın eğikliği sizin görüş sahanızı engelliyor. İyi bir gözünüz var ise belki ne kadardır bilmiyorum.
Denizde bunun vardığı ölçümleri kaç mil ötesini işte görebiliriz. Bir atlı görüyorsunuz, belki hafif de yüksekteyseniz 20-30 kilometre ötesini görmeniz mümkün yüksek bir yerden, gözünüzde iyi ise, ama 20-30 kilometre öteden gördüğünüz bir atlı kafilesi size belki yarım gün sonra ulaşacaktır. 4-5 saat sonra belki sizin yanınıza ulaşacaktır. Evet, böyle bir ortamdan bahsediyoruz. Bozkır'ın düzlük bir alan olduğunda unutmayalım. Büyük ölçüde, büyük bir kısmı itibariyle bu elbette hiç orada dağ yok anlamına gelmiyor. Dağlar var. Yukarıda Uralların en güney etekleri var. Kazakistan'ın batı kısmına doğru inen. Seyhun'un doğusunda o Dede Korkut hikayelerinde geçen Karacuk Dağı, gölgelice kaba ağaçların kesilmesin dediği ağaçların bulunduğu dağların olduğu yükseltiler var. Evet, bugünkü arkadaşlar zaten Kırgızistan, Tacikistan dağlık bölgelerdir. Orta Asya'nın güneyi artık Tanrı Dağları'nın eteklerindedir zaten Kırgızistan'ın büyük bir kısmı. Evet, Tanrı Dağları'nın doğuya doğru gittikçe Doğu Türkistan'ı Orta Asya, Batı Türkistan'dan ayıran Tanrı Dağları'nın yukarı doğru giden uzantılarından bahsetmiştik. Ve Altay Dağları. Altay Dağları arkadaşlar Avrasya'yı, bizim tarihçi Avrasya'sını üç kısma ayırır. Ona arkadaşlar en baştan söylemem gerekiyordu. Bizim Avrasya'mız üç kısma ayrılır. Doğu Bozkırları ya da Doğu Avrasya. Batı Bozkırları ya da Batı, özür dilerim, Orta Bozkırları ve Orta Avrasya ya da Batı Bozkırları ya da Batı Avrasya. Doğu Bozkırları Altay Dağları'nın doğusu, Altay, Cungarya, Tanrı Dağları hattının doğusunu içine alır. İç ve dış Moğolistan, Mançurya'nın bir kısmı, yukarı Baykal Gölü'nün etrafı ve aşağıda Türkistan. Daha genişte bakarsak Tibet'i de bunun içine ekleriz. Ama jeopolitik olarak Tibet bunun Avrasya jeopolitiğinin dışında kalmıştır. Her ne kadar bir dönemde erken Orta Çağ'da <laughs> Tibetliler büyük bir imparatorluk kurup İç Asya'ya doğru, Çin'e doğru yayılma göstermiş olsalar da. Evet, burası Doğu Avrasya ya da Doğu Bozkırları ya da Moğol Bozkırları ya da daha klasik tarihçilikte İç Asya dediğimiz bölge. İç Asya arkadaşlar. O Altay Dağları'nın Cungarya Boğazı'nın batısındaki kalan bölge ister Yayık ister İdil Nehri'ne kadar, yani Hazar Denizi'ne kadar, Hazar-Ural çizgisine kadar ki geniş saha Orta Asya, Batı Türkistan ya da Orta Avrasya ya da Orta Bozkırlar ya da Kazak Bozkırları. Artık ne gelirse, hangisi işimize gelirse, tabii ki Kazak Bozkırı deyince biz güneyimizdeki çölleri kastetmeyeceğiz. Kızılkum, Karakum bundan hariç kalacak. Mavera, Ünnehir vahaları bundan hariç kalacak ama Orta Avrasya dediğimizde tamamını içine alacak veya Orta Asya dediğimizde tamamını içine alacak. Türkistan dediğimizde yine Batı Türkistan dediğimizde yine tamamını içine alacak arkadaşlar. İstediğimiz kavramları kullanabiliriz. Ama Avrasya tarihi jeopolitiği içinde düşündüğümüzde bu bölge Altay Dağları ile Hazar arasındaki, Ural Hazar çizgisi arasındaki bölge demek ki Orta Avrasya kısmını teşkil ediyor. Onun batısı Hazar-Ural çizgisinin batısında kalan, artık Avrupa'ya atladık değil mi? Oradan Avusturya Alplerine kadar uzanan, işte Kafkasların kuzeyi, Karadeniz'in kuzeyi ve Karpat Havzası, Macaristan'da içine alan işte o bölge, orası da Batı Avrasya ya da Doğu Avrupa ya da Batı Bozkırları. Bazen Karadeniz Bozkırları, Pontik Bozkırlar derler. Ama o Macar Ovası'nı falan içine almaz ve sadece coğrafi bir kısıtlamayı anlatır. Şimdi Hazar Bozkırlarına Pontik Bozkır, Karadeniz Bozkırı diyemeyiz ya da Macar Ovası bir Karadeniz <laughs> Bozkırlarının parçası değildir, <coughs> uzantısıdır. Evet, bunun için Pontik, Pontus kelimesini kullanmak yerine, hatta Karadeniz kelimesinin yerine belki Batı Bozkırları ifadesi, Batı Avrasya ifadesi daha yerindedir. Çünkü Doğu Avrupa'da dediğimizde Doğu Avrupa kuzeyiyle, güneyiyle çok geniş bir bölge. Yani Perm'in kuzeyindeki bölgeleri de, hatta Laponya'yı, Finlandiya'yı da içine alır bir noktada baktığımızda Doğu Avrupa tabiri. Ama Avrasya jeopolitiği o kadar kuzeylere uzanmaz arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir bozkır kuşağı vardır dedik. Güneyde çöller vardı. Çöllerden kuzeyde bir bozkır kuşağı vardır. Kışın soğuk olan, yazın daha sıcak olan ama yaz kış sıcaklık soğukluk farkı yine yüksek olan, çünkü karasal bir bölgeden bahsediyoruz. Ve işte az önce gösterdiğimiz gibi ırmaklar bahsine tekrar dönersek, o ırmakların ve yağmurların faydasının olmadığı, çok faydasının olmadığı, bu yüzden bitki örtüsünün zayıf ve cılız olduğu, tarım yapmanın son derece zor olduğu, Şimdi İzmir'de her 2 kilometrede bir dere görüyoruz Ege'de yürürken, değil mi, giderken. Burada kilometrelerce gidiyorsunuz. Hiçbir dere yatağı, bir vadi görmüyorsunuz. Hiçbir akarsu görmüyorsunuz. Suyun bu bölgeye, bozkıra çok faydası olmadığı için o işte o nispi artan az yağmurların suladığı topraktan çıkan cılız bir bitki örtüsü, cılız bir ot ve çiçek sunar. Bunun dışında çok verimli bir bölge olduğu söylenmez. Verimli bir bölge değildir Bozkır Kuşağı arkadaşlar. Daha sonra göçebelik bahsinde bu bilgiler bize lazım olacak. Aklımızda tutalım. Bu insanlar niye burada işte pamuk yetiştirmiyor, tütün yetiştirmiyor, niye ağaç dikmiyorlar? Dikemezler, yapamazlar. Çünkü toprak müsait değil. Evet, burada bu resimde daha işte doğu kesimlerindeki bir de bahar vakti daha verimli yerleri görüyoruz. Tabii mevsimden mevsime değişir. Arkadaşlar örneğin en güzel mevsimi 15 Mayıs 15 Haziran arasıdır. Bu dönemde özellikle atlar bu dönemde iyi otlatılır, serbest bırakılır. Bütün hayvanlar için 15 Mayıs bu Avrasya bölgesinde Kazak bozkırlarında 15 Mayıs 15 Haziran arası en verimli dönem kabul edilir. Çiçekler, otlar burada en iyi olabilecek en iyi durumundadırlar ve burada bu dönemdeki otlatma